İnsanın canından birinin orada yatması ne kadar zormuş. Ya elimizden hiçbir şey gelmiyor resmen.
Ne yapalım Sevda? Bekleyeceğiz.
Oğlum adam tek başına arabayın yarısıymış.
Yarısından da fazlası oğlum. Baksana hiçbir şey keyif vermiyor.
Genelleme yapma ya. Bence bazılarımızın keyfi yerinde yani. Afiyet bal şeker.
Canlar, çok tavşan kanı değil de içiniz ısınır bak.
Aylin, hadi al. Hadi Aylin ya. Boğazından bir şey geçti. Canım hiç.
Aylin hadi bir yudum al benim hatırım için.
Vallahi lütfen.
Ya vicdanlıyız ayakları falan. Baksanıza pikniğe çevirdiler burayı. Hocam?
on iki B, sakin. Kritik bir soru soracağım. Kimin kanı sıfır R H pozitif?
Benim.
Kimin lan? Var mı?
Yok, ben bilmiyorum ki. Bilmiyorum oğlum, ben de bilmiyorum.
Benim.
Kimin var lan?
Araza kan lazım. Beni takip et.
Hocam.
Her şey yolunda. Beni takip et.
Hocam.
Gelelim mi?
Hocam.
Resmen denize düşen yılana sarılır ya. Bu yılanın kanına kaldık. Neyse. Araz iyi olsun, önemli olan o.
Sıkıntı yok ya.